Merhaba arkadaşlar, ben Elgün. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber TikTok'a video çekip video göndereceğiz. Bakalım. Şimdi ilk bakalım nasıl çekeceğiz. Ne yapacağız? Arkadaşlar, TikTok hesabım bu. Elgün Deniz. Dün videolar çektim. Bakalım hemen. Bu var.
Bakalım ikizim hangisi?
Bakıyoruz.
Gel, gel. Abi, bu da sana kapak olsun. Kapak.
Demiştim.
Abi biliyor musun, koronavirüs Türkiye'ye gelmiş. Gelmiş mi? Ne?
Ona çok gülmüştüm.
Selam bebek. Bu bebek bebek.
Bak şimdi.
Senin şarkına tüküreyim ya. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok güzel şeyler yapacağız.
Dinleyin bakın.
Ve çılgın amcamı Mece yarılıyor. Sürpriz yapacağız. Şok şok şok. Şerefsiz hayvan Enes Batur'un taklidini yapıyor. Çok şanssızım. <laughs> Kanalım çalındı. Kanalının ismi neydi bebe?
Bu sesi çok güzel çıkarıyorum. Bakın kanalını... Dur dur. Kanalının ismi neydi bebe? Yani ses forsu gitti.
Sana ne ya, abone mi olacağım? Zaten kanalım çalındı. Ya bir git başımdan ya. Sana da bir bok yaramıyor he. Merhaba
Bu şey. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Zaten YouTube kanalımda.
Haber yavrum? Çok şirin miyim? Senin şirinliğine tüküreyim ya. Git. O zaman ölmenin vakti geldi.
Be.
<laughs> Gülüşüne tüküreyim sen. Ay çok yakışıklıyım değil mi? Senin yakışıklığına tüküreyim. Oğlum
Dün bir saat bunlarla uğraştım.
telefonum nerede benim?
Dur.
Ben ne bileyim baba, nereye koyduysan oradadır. Nasıl nereye koyduysam oradadır. Yoksa bir şey mi karıştı? Hem arkanda ne var senin? Hiç baba ya, öylesin işte. Sana ne? Şerefsiz, nereden öğrendin lan? Oğlum başladım.
Evet.
Bakalım. Aha ilk geldi.
Bunu sabah yapmıştım zaten.
Oğlum.
Şimdi bunlara benzer bir şey yapacağız. Hazır mısın Deniz? Bu da arkadaşlar benim kardeşim. Küçük kardeşim. Lan başlayalım. Buraya giriyorum. 60 saniyelik yapacağım. Efektlerden. Tamam dur. Ne yapacağım ki? Ha, buldum. Ha, ağzı açma bir şey yapacağım. Şimdi ben yapacağım, siz bakacaksınız.
Yok.
Dur Deniz. Nasıl yapıyorum?
Yok.
Kamera durdu. Evet arkadaşlar, ben yapacağım buradan. Video çekiyorum ha. 3, 2, 1. Evet. Sayın konu çekiyor mu? Ha. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi yapıyorum. Şok. Dur, çekmiyor. Video çekmiyor. Niye çekmiyor? Ha, efekt seçmeliyiz. Efektlerden bunu seçiyorum. Bunu seçelim. Başlıyoruz. Yok ya. Abi niye yapmıyor? Eğer yapmıyorsa
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber çok
başka şey yapacağım. Videoyu duraklatıp başka bir dur Deniz. Evet. Çok güzelim bebe. Olmuyor arkadaşlar çünkü bir video kayıttayım. Böyle yapalım arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Yapayım sonra size göstereyim. Tamam mı? Videoyu kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, yaptım. Ya bir bunu sesini <laughs> kestireyim. Kardeşim korktu ya. Şimdi kayıt daha. Şimdi ne yapalım? Uçağı yapmayacağım. Helikopteri yapmayacağım arkadaşlar. İki tane videom var zaten helikopterle. Ne yapalım? Buldum. Dur, neredeydi? Yine videoyu kapatacağım. Sonra size göstereceğim. Evet, şimdi ne yapacağız? Düşünelim. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Yapma. Bu ne? Ha. Buldum. Dur. O neredeydi? <laughs> Buldum dedim de daha bir şey bulamadım. Buldum. Videoyu kapatıyorum.
Ay bu neymiş?
Bakın nasıl.
2 yazıyorum. 0 2. Sonra buradan bir. Ay git be. Başlarım cihazın yaptığı şeyde TikTok'a da.
Çok güzel. <laughs> Yap yayınlıyorum. Arkadaşlar ben bir şey yazmıyorum yani orada. Şimdi ne yapalım? Abi çok güzel. Ya bunları hiç sevmiyorum ya. Şimdi 60 saniyelik bu uçağı deneyelim ben. Videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok TikTok videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.